Değerli izleyenler, Rojava'ya saldırılar devam ediyor. Son dört gündür Rojava'nın birçok noktası bombalandı ama Erdoğan'ın bir televizyon programında yaptığı bir konuşma tekrar gündem oldu ve Erdoğan'ın Rojava'ya yönelik gerçek niyetini yansıtan konuşmalar var. Nedir bu konuşmalar, bir bakalım. Evet, Erdoğan Minbiç kentinin Arapların olduğunu, İdlib bölgesinde ise Kürtlerin yaşamayacağını, önemli olan İdlib'de yaşam tarzını kontrol altına tutmak. Bu da en çok Araplara uygun, Kürtlerin tarzları buraya uygun değil. Çünkü çöl burası dedi. Evet, bir süre önce aslında bu itiraflarda bulunmuştu Erdoğan. Yaptığı değerlendirmelerde T R T kanalına katılmıştı Erdoğan. iki bin on dokuz yılında aslında bu konuşma yapılmış ve iki bin on dokuz yılında aslında bugünkü işgalin mesajı verilmiş. Yani niyet şu, açık bir şekilde Kürtlerin Rojava'da yaşama şansları yok. Sanki Kürtleri çok seviyor, çok düşünüyor da oralar çölmüş ve Kürtler orada yaşayamıyormuş. Bırakın da Kürtlerin nerede yaşayacağını Kürtler karar versin. Yani sizin Kürtlerin kendi topraklarında yaşamalarını e, belirleme şansınız yok, olmamalı. Evet, Erdoğan T R T'de katıldı canlı yayında Minbiç ve İdlib'deki Kürtlerin geleceği ile ilgili düşüncelerini ve e, atacağı adımları ise şöyle o dönem açıklamıştı.
Kürtlerin yaşam tarzının uygun olduğu yerler değildir. Devasa alanda önemli olan böyle bir birikimi kontrol altında tutmak, kontrollü bir yaşam orada hazırlamak ki oraya da en uygun olan Araplardır. Kürtlerin yaşam tarzının uygun olduğu yerler değildir.
Ne açıdan?
Çünkü buralar adeta çöl bölgeleri.
Şimdi yüzde seksen beş doksan Arapların dediği açıklaması tabii ki yalandır. Orada çoğunluk tabii ki Kürtlerde ama sadece Kürtler yaşamıyor, Araplar da yaşıyor, Süryaniler de yaşıyor, bir kısım er- Ermeniler de yaşıyor. Yani birkaç halk birlikte yaşıyor ve oranın kaderini belirleyecek olan da oranın halkı olmalı diye Erdoğan sanki oradaki Arapları çok düşünüyor. İşte aşiretler aman gelin bizi kurtarın diye bir açıklamada bulundu ki o yüzden bu son dönemlerde özellikle Erdoğan'ın o günkü bu açıklaması bugün güncellenmeye çalışıyor ve özellikle Minbiç üzerinde yoğunlaşıyor ve Minbiç'in bütün köyleri neredeyse bombardıman altına alınmış durumda. Şimdi İdlib Kürtlerin yaşam tarzına uygun değil diyor. Neden bunu dile getiriyor İdlib'i? Bu haritanın sol tarafında da görüldüğü gibi A K P, M H P hükümeti, Türkiye devleti İdlib'i tamamen işgal etmiş durumda ve İdlib'de şu anda Türkiye İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da oranın İçişleri Bakanı olarak atanmış durumda. Çünkü Süleyman Soylu gidip oralarda toplantılar gerçekleştiriyor. Bir vali gibi adeta orada hareketlerde bulunuyor. Dolayısıyla diyor ki bizim için uçuşa yasak diye bir şey söz konusu değil. Astana süreciyle bizim Rusya, İran, Türkiye olarak dayanışmamız var. Bu olmamış olsaydı İdlib kan gölüne dönerdi diyor. Burada üç yüz dört yüz bin nüfus bize yürüyüşe başlamıştı diyor. Silahlar durunca bu yürüyüş durdu. İdlib devasa bir alan. Devasa bir alan dedi. İdlib'i tamamen ÖSO çeteleri ve DAEŞ El Nusra çeteleriyle birlikte şu anda ortak bir şekilde kontrol ediyorlar ve bu kontrolü da H T Ş olarak adlandırılan, aslında eski ismi El Nusra olan bu DAEŞ çeteleri üzerinde son iki haftada da gelip Efrin'de işgal ederek Efrin'in şu andaki işgal devrini biliyorsunuz H T Ş almış ve birlikte bunu yapıyorlar. Şimdi aynı Erdoğan neden o bölgedeki insanların yaşam tarzları oraya uygun değil diye, Kürtlerin yaşam tarzı oraya uygun değil diye açıklamalar yapıyordu. İşte bugüne geldiğimiz zaman Erdoğan son bir haftada aslında o gün söylediğini bugün gerçekleştirmeye çalışıyor ve Rojava büyük bir saldırı başlatmış durumda. Yani kısa ve net olarak Erdoğan Kürtlere ilişkin, Rojava'da yaşayan Kürtlere ilişkin ve İdlib'de, daha doğrusu Suriye'nin doğusunda ve kuzeyinde, Suriye toprakları içerisinde yaşayan Kürtlere şunu diyor. Yani biz sizi orada yaşatmayız. Peki Kürtler nereye gidecek? Kürtlerin kendilerine uygun gördüğü yaşam tarzı sizi ne kadar, niye bu kadar alakadar ediyor diye sormak gerekiyor. Ayrıyeten Kürtlerin nerede yaşayıp yaşamayacağını siz karar veremezsiniz. İdlib Kürtlerin bir yaşam alanı mıdır değil midir onu bırakın da Kürtler karar versin. Ama sizin sorunuz Kürtlerin İdlib'de yaşayıp yaşamayacağı değil. Sizin sorunuz bütün Rojava'yı işgal etmek ve oradaki Kürtleri bir şekilde sürgün etmek, orayı boşaltmak. O yüzden saldırılar da bu anlamıyla başlatıldı ve devam ediyor.